Yok. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Merhaba geldi. Lan video çekiyorum video. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün ETS 2 nasıl yüklenir diye soracaksınız. Şunun sesini biraz kısalım. ETS 2, bakın arkadaşlar. ETS 2 şu an bende yüklü. Bakın baya baya Almanya haritası var bakın. Berlin. Bakın arkadaşlar, Berlin Almanya ülkesi. Şimdi bakın arkadaşlar, nasıl yüklenir diye söyleyeyim. İlk önce buraya geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Truck Simulator, Euro Truck Simulator 2 diyorsunuz. Buradan görsel kısmına geliyoruz. 2 dakika. Bakın. Burada mesela indirebilirsiniz. Ben de yüklü. Size göstereyim. Bakın arkadaşlar, mesela ben de yüklü şurada bir yerde. Bakın. Bakın. Avrupa Truck. Ama ne olursa olsun bakın. Şimdi Paris vereceğim. Evet, şimdi buraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar sistemden indirebilirsiniz veya Android APK yapabilirsiniz. İşte arkadaşlar bakın, sistemde arkadaşlarımız bu oyunu oynamak istiyor. İşte bakın, bununla sistem kısmındaki oyun kısımlarına giriyorlar. Bakın arkadaşlar. Ondan sonra geç dolap, geç dolap, geç dolap aynı yerdesiniz. Burada da Euro Truck Simulator 2'nin çakması. Staff Navaya. Buna basıyorsunuz, toplam 255 TL. Mesela bakın arkadaşlar, Norveç, bu ülkeyi bilmiyorum. İsveç. Bakın arkadaşlar, şimdi şununla ilgili video izleyeceğiz. İstiyorsunuz.
Buraya gel yavrucuğum.
Açık değil. Bak arkadaşlar. SVS Sohbetleri yapmış bu modu. Bak arkadaşlar, böyle yollar falan var oyunda.
Bakın arkadaşlar. Ya bir dur be. Bakın SBS Software olarak buradan oynayabilirsiniz. Ya benim söylememe gerek yok. Bakın burada da bunun ikinci oyunu var. Bakın. İşte arkadaşlar. Kolay bir şekilde oyunu indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada bakın bu modu indirmeyi unutmayın. Su oyunu bakın. Bakın arkadaşlar. Bu oyunu indirmeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanet olurum. Bay bay.